Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ben Tolga. Size odama Avatar World'dan gizemlerini göstereceğim. Şimdi ilk gizemimiz bu evde. Gösteriyorum. Bu sen. Hey, video seyreden. Aşağıdan bir like et ve abone ol dostum. Girek. Şimdi arkadaşlar bu adamı gelip böyle yaptırtırsanız dur. Şunu açın. Böyle yaptır. Direkt burayı açınca da böyle geliyormuş. Benim haberim yoktu. O yüzden sen çal kardeş. Arkadaşlar ben başka gizem var mı diye bir bakayım. Arkadaşlar bir tane daha. Evet arkadaşlar bakın şimdi buraya basınca bir anda garson ışınlanıyor. Şimdi normal eden sen bir. Buraya basınca da televizyon seyredebiliyorsunuz. İşte böylesi var. Bak size bir şey göstereceğim. Yani böyle piyano yeri var ya. İşte o piyano yerinde bir şey fark ettim. Dur hemen ben başkasına geçeyim. Bir de bunun ayağı uzuyor. Neyse başka gizeme geçek. Arkadaşlar evet gizeme geçiyorum hemen. Ben gizeme geçiyorum. Bakın burada aslında bayağı bir gizem var ama ben sizin yerinizi göstereyim. Şimdi şu sarı bakın şimdi arkadaşlar böyle farklı farklı yerlere koyuyorsunuz. Şimdi hemen ben hepsini dur ben koyayım bir. Yok sen mora geçeceğim. Mavi neredeydi mavi ya? Ay maviyi buldum. İşte ondan sonra buraya koyunca bunu göreceksiniz. Bak böyle tatlı bir iş. Ondan sonra ikinci gizem. Evet. Babayı uyandırın. Yok uyandırmayın. Burada göreceksiniz altın parayı. Evet. Şimdi ondan sonra buradan geleceksiniz. Bakın bu görüyorsunuz butona tıklayacaksınız. Böyle gizemli bir yer açılıyor. Buradan şifreyi arayacaksınız. Bulamayacaksınız. Burada çekmeceyi açtınız mı bu şeyi göreceksiniz. 312. Hemen yazak bunu. Diyeceksiniz. 312 yazıyorum. 312 yazak. Evet burada göreceksiniz paraları. Ondan sonra ise bakın şimdi. Bura aşırı gizemli. Bak durun neden bu gizemli olduğunu söylemeyeyim. Aa güncelleme gelmiş. Eskiden bu vardı. Bak şimdi altın parayla bura aynı yani.
Evet. Burada paralar var. Kasa. Buraya istediğinizi koyabiliyorsunuz. Evet. Bu kadar gizem. Şimdi ikincisine geçecek. Bakın arkadaşlar, benim anlamadığım bir şey var. Burada bir şey göstereceğim. Nerede bu? Abi bunların aynısı niye tip aynı tip? Şunların arasında bir şey mi var? Otursun teyze. Teyze mi ki? Bakın bak. Böyle bir yer göreceksiniz. Burayı nasıl açacağım ben? Oranın anahtarı nerede bir ya? Ben oranın anahtarını bir türlü bulamadım. Ben oranın anahtarını bulamadım. Şimdi bulamadım oranın anahtarını ben. Aa. Bak oyun ne yapıyor Allah aşkına arkadaşlar, bir saniye. Arkadaşlar yükleme ekranında kedi vardı, o kediyi fark ettim. O kedi aslında şu evdeki kedi değil mi ya? Bakayım, bakıyorum bak. Bak burayı kaçın. Bura anahtarı yok zaten, bu anahtarsız. Bak açılıyor. Buradaki kılavuzu yapacağız. Ama keşke burada öyle açılabiliyor olsaydı diyecektim ama öyle açılmıyor. Bakın keşke şunun anahtarı da açılabiliyor olsaydı. Öyle. Şimdi buranın nasıl açılacağını ben bulamadım. Ama siz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz bulamıyorsan niye çekiyorsun? Belki siz bulursunuz. O zaman sıradaki gizeme geçecek. Evet arkadaşlar, sıradaki gizemimize geçiyoruz. Geçtik. Okulda görüyorsunuz. Geçiyoruz, geçiyoruz. Bakın şimdi. Burada bunu göreceksiniz. Anahtarı. Bu anahtarı tabii ben bir öğrenciyle götüreceğim. Durun bir. Kalk lan. İşte ondan sonra bunu kapıdan geçiriyorsunuz. Ondan sonra ise arkadaşlar ben bir şey oldu da. İnternette bir sorun var. Ben bakayım internete. Evet arkadaşlar, internette bir sorun yokmuş. Ben yanlış şey duymuşum. Geliyorsunuz buradan. Bak şimdi burayı açıyorsunuz. Burada eşyalar var. Burada göreceksin bak, bir numaralı.
Burayı da açayım hemen. Hatta farklı farklı diğer gizemleri de var. İstersen onları göstereyim ben bahçedeyken. Bakın burada çiçekleri açıyorsunuz. Bak bunu açtınız mı? Burada bir çift gözlük ve bir çift çanta görüyorsunuz. Tabii arkadaşlar bir saniye. Ben bir kendi karakterimi yaratayım da. Hemen ondan sonra görüşürüz. Bye. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, kendi karakteri yaptım hızlıca. Hızlı oldu. Evet, kendi karakteri bir geldi Türkiye'ye. Türkiye'ye selamünaleyküm. Bir geçeyim ben. Hemen oraya. Ondan sonra görüşürüz. Geçtim arkadaşlar. Tekrar sınıfta başlayabilirim. Ama elimden gelen bir şey yok yani. Ha, başlamadım. O zaman benim karakter gelsin. Adı Abdullah koyuyorum. Evet, gözlüğü taktık. Çantayı taktık. Nasıl oldu? İsterseniz ben buraya koyuyorum. Siz alabilirsiniz. Şöyle koyak. Evet arkadaşlar. Bir şey daha göstereceğim. Bir gizem daha var. Bu da burada yerde farklı farklı çimler olabiliyor, haberiniz olsun. İkinci gizem. <clears throat> Dur, seksek oynayabilir miyiz ki burada? İkinci gizemimize geçecek. Bakayım şöyle. Gerilerde gizem var mı? Bakın şimdi. Geliyorsunuz buradan. Bakın burada anahtarı arıyorsunuz. Aa arkadaşlar bir saniye ya. Oyun bayağı bir kasıyor. Şaka yapmıyorum, bayağı bir kasıyor. O yüzden hızlıca geçeyim. Arkadaşlar ben hızlıca bir şöyle bir oyunu tekrardan açıp kapatıyorum. Bu ne abi, açılmadı oyun. Ben bu oyunu hemen sık kapatıp açıyorum. Evet arkadaşlar. Şu an açtık. Bakın. Ben hiç hile yapmadım. Sanırım ya bir şey oldu uygulamaya da benim telefonla ilgili. Bende pek fazla bilgi yok. O yüzden hızlı olacağım. Buzu bazu. Bismillahı bazu. Yok ol geberiku. Şaka şaka diyor. Bilemeyin. Evet.
İnşallah her şey sıfırlanmamıştır. Oyun bayağı bir kasıyor. Koş. Koş oğlum koş. Koş oturt bunları. Evet. Arkadaşlar. Şimdi. Bu karakter geliştirme denemeyin, siz deneyin. Evet, açıyoruz ve futbol malzemeleri. Burada da balerin falan filan. Burada uyku malzemeleri var. Evet arkadaşlar. O zaman sıradaki gizemimize geçelim. Evet arkadaşlar. Diğer gizemimiz meditasyon merkezinde diyecektim de. Burada değişmiş ki. Burada eskiden değişik şeyler vardı. Aa, doğru ya. Burası şey meditasyon. Evet, doğru. Benim diğerinki farklı bir değil. Söylemeyeyim de. Ben bu gizemlerine bakayım ben buranın. Evet, yanlışlıkla gelmiş. I'm sorry, özür diliyorum arkadaşlar. O zaman geçecek diğerinkine ya da ben geçeyim. Evet arkadaşlar, bakın şimdi. Bu kızı görüyor musunuz? Bu bayanla bir ilgisi var. Bakın şimdi. Şimdi bunu deli dana hep yapalım. Çal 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 çal. Tamam, sakince çalış şimdi evladım. Başım ağrıdı. Burayı açıyorsunuz bu anahtarla. Ondan sonra ise bakın. Teyze bir anda küçük çocuğa dönüşüyor. Tövbe estağfurullah. Teyze helal olsun. Var ya, çok iyi niyetim var. Demek ki eski çocukluğu bu. Teyzenin. Abla mısın nesin zaten? Ya, teyzenin eski çocukluğu. Abi bir şey daha düşüyor bakın. Bak dur. Bunu düzleyin. Tabloları. Bakın. Böyle bir şey düşüyor. Şimdi ne olduğunu bakın, ben etrafı çok fazla dağıtmayayım. O zaman geçecekler gizimize. Aa, bir şey fark etti. Bakın. Ne oldu bu? Ay ne yaptım ben? Ay. Bir şey yaptım.
Aa, posterin arkasından. Aa, pistimi değiştiriyorum böyle. Bakın. Bilgisi yok. Bakayım bir şeylere ya. Belki etrafla ilgili bilgisi vardı şalter. Ama gözlük düşürdü yani. Onda gözlük yoktu. Acaba ben bunu mu çalacağım? Bak şimdi maviye mavi yapacağım. Pembe pembe. Ne olacak peki, değişik bir şey olur. Bakın. Bakın şimdi. Evet arkadaşlar, böyle güzel bulmuştum. Şimdi birkaç tane güzel bakacağım ben. Evet arkadaşlar, diğer gizemimizi geçtik. Bundan sonra son gizem. Bakın robot merkezinde böyle geliyor bu <laughs> abimizlerin. Geliyor. Bakın hemen ben şimdi çalayım. Sakın bir. Do, re, mi, fa, la, sa, si. Bakın böyle yer açılıyor.
Evet, pastel boya seti. Bakın. Bu robotun parçaları. Sizin için Türkçe yapayım. Bakın bunların arasında en üstten başlayın bulursunuz. Bacağım, kolum bu. İşte ondan sonra diğer iki parçası. Bakın şu. Götürüyor. Bak, pembe kutunun içinde. Bunu not alın. Bak haberiniz olsun ha. Bakayım yine de etrafa. Bakalım tren gitsin ne getirecek. Bakın dur. Aha su tabancası getirdi. Köşelerini falan filan bakayım bunlara. Yok bundan bir daha çıkmaz eminim ya. Ya bu abla gitsin. Ben bulamadım mı? Ben bulamadım ya. Allah Allah, ikinci katlarda falan olabilir. Bir numaralı kata geçecek. Fakat yani her tarafta olabilir çünkü robotun parçaları. Sonuçta bura bir büyük bir AVM. Bakayım. Robotun gövdesini buldum. Ben bir kişi çağıracağım ya.
Merhaba kalk. Küçük çocuk kalsın. Bak sen şunu al. Git yukarı. Git yukarı. Evet. Evet. Gövdesi bulundu, ayakları kaldı geriye. Ben şöyle etrafa bakayım da. Yine de bakmaktan zarar gelmez. Üçüncü kata çıkıyor. Evet, bakayım bakayım. Arkadaşlar, bir tane ben bugünlük gidebilirsin, sonuna gelmiştik. Görüşürüz, bay bay.